Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bu videomuzun adı Hayaller ve Gerçekler. Sizlere şimdi size de mantıklı gelebileceğini söyleyeceğim çok güzel birkaç farklı olay anlatacağım arkadaşlar. Burada tabii ki bir takım bir şeyleri düşünüp yorumlamak, üstüne bir şeyler koymak size kalmış. Bunlardan en önemlisi şu. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir hesap yapın. Şimdi size ne diyorlar? Dünya üzerinde var olan dolar miktarı, her şeyi toplasan, çıkarsan, bölsen diyor. Farz-ı misal 22 trilyon dolar diyor. Ama diyor dünyanın diyor borçlanma seviyesi diyor, onun bunun borcu, tüm dünyanın borcu diyor. Örnek veriyorum 150 trilyon dolar. Şimdi burada düşünüyorsun. Yani var olan para, borçlanılan para, var olan para, borçlanılan para. Arada çok büyük uçurum var. Doğru değil mi baktığında yani? Şimdi bu ne demektir arkadaşlar? Ben alın terimle çalışayım demek değildir. Dünyanın büyümesi tamamen borçlanmaya gidiyor. Dünyada herkes birbirine hayal satar, hayali fiyatlar. Öyle söyleyeyim size. Yani bugün senin cebinde patronundan veya çalıştığın firmadan bahsediyorum. Yani ben bugün cebinde parası olan adamın cebindeki parasının minik bir kısmını almak için niye yıllarımı feda edeyim arkadaş? Neden yıllarımı feda edeyim? Yani bu ekonomik sistemin, kapitalizmin temel sistemi borçlanmaya dayalı arkadaş. Yani ben bu sebepten dolayı diyorum, siz bir şeyleri, malı, mülkü vesaire edinme konusunda bir şeyler yaparsanız borçlanın, borçlandığınız şey sizi amorti edecek. Hele ki özellikle böyle Amerika yapıyor ya sıfır faiz dönemi ya 0,25 veya 1 faiz vesaire, enflasyon düşük olduğu paralar saçıyorlar. Paralar saçıyorlar abi. Bedavadan kredi dağıtıyorlar. Yani düşün, senin bedavadan aldığın kredi S&P 500 endeksi bile en kötüsünde %15 veriyor sevgili arkadaşım. Yani ne kadar para kazanıyorsun? Gani gani para kazanıyorsun. Daha sonrasında o kazandığın paralar belli bir süre enflasyon neden oluyor. Sonradan o paraları çekmeye çalışıyorlar tarzı bir durum. Şimdi bak, hep ben size borsadan kazanmayı gösterdim ama size şimdi küçük bir hikaye anlatacağım arkadaşlar. Bu hikaye üzerinde bu yorumlamanızı görmenizi istiyorum. Şimdi sen Amerika'da şirket kuracaksın, Türkiye'de şirket kuracaksın bak. Türkiye'de bir tane şirket kurdun diyelim. Bak, bir tane şirket kurdun cepte. İki tane de Amerika'da şirket kurdun diyelim. Birisi Mexico City, diğeri Nevada'da olsun. Git bir de ayrıyetten Silikon Vadisi'nde ortak çalışma alanlı konteynerlar var. Aylığı 100 dolar, 75 dolar civarında arkadaşlar. Ofisin de belli olur. Kargonun gelip gideceği vesairesinde bunlar da belli olur.
Anlayabiliyor musun? Bunu düşün arkadaşım. Örnek veriyorum, çorap diyelim. Şu anda yanımda olduğundan dolayı örnek veriyorum. Sen git 0,10 sente burada git baskılı çorap yaptır bak. Bunu gel Türkiye'deki firmana aldır. Diyelim ki hani tamamen temsili rakamlardan o yola çıkıyorum. Çünkü buradaki üretim ile yurt dışındaki satış fiyatları arasında nasıl diyeyim 30 katı fark var. Bu sebepten dolayı mesela burada diyelim ki 0,10 sente imal ettirdin. Git 20 bin dolara Türkiye'deki firmandan bir tane <laughs> örnek veriyorum üreticinle anlaş. Bak Çin olayına geleceğim. Bir tane üreticinle git 20 bin dolara anlaş. Anlaştığın firma Türkiye'deki senin olsun. Amerika'daki kurduğun firmalardan biri de senin. 20 bin dolarlık malı git örnek veriyorum toptan da 60 bin dolara toptan alıyorum diye 60 bin dolara al. Daha sonrasında 60 bin dolara aldığın ürünü arkadaşım, burada önemli olan şey şudur. Fazla yer kaplamayacak ama değerinde de fazla olacak bir ürün olması lazım. Daha sonrasında o gittiğin 60 bin dolara aldığın ürünü Amerika'ya çektir. Amerika'da kurduğun ikinci bir firma ise örnek veriyorum 60 bin dolardan 120 bin dolara da ona toptan satışı göster. <laughs> Anladın? Bak görüyorsun değil mi? Şimdi burada sendeki Amerikan hükümetine bak de ben de burada şey yapıyorum, dışarıdan alıyorum, bunu şey yapıyorum, satıyorum, ediyorum. 60 bin dolardan aldığım bu ürünü ben buraya geldim, Amerikan piyasasında sattım. Benim örnek veriyorum kaç? 40 bin dolarlık karım oldu. 40 bin dolarlık karım oldu diyeceksin arkadaşım. Daha sonrasında ise ne yapacaksın? O banka bir gideceksin, orada bankadan kredisini alacaksın. Gelir göstereceksin, tamam mı? Gösterdiğin kredide o kadar düşük faiz ve o kadar yüksek vadede bir kredi alacaksın ki arkadaşım, yani senin koyduğun sermayenin üzerinde gelen bir şeyle veya gideceksin bir yatırım fonundan, bak benim işlerim var, ben istikrarlı bir şekilde büyüyorum. Tamam mı? Bak burada böyle gösterdiğim bir firma üzerinden aldığım paradaki tutara bak. Türkiye tarafına gel diyeceksin ki bak ben ihracat yapıyorum. Benim şu kadara mal ettiğim üründen bak ben bu kadar ülkeye döviz soktum, bu kadar şey yaptım. Of, vergi muafiyeti alıyorsun, teşviğini alıyorsun, onu alıyorsun, bunu alıyorsun, şunu alıyorsun. Ve burada piyasada açıkçası senin koyduğun paranın çok üzerinde bir nasıl diyeyim stok yapıyorsun. Daha sonrasında geldiğin bu yaptığın çektiğin krediyi örnek veriyorum sen %5'e çekiyorsun yıllık maliyetinde 5 yıl vadeli diyorsun. Abi zaten S&P 500 endeksi %15 ortalamalı gidiyor. Yani 2 yıl dursa bile sonrasında şey olarak çıkıyor. %30 yapıyor, bir şekilde kendini tamamlıyor. Git o piyasaya koyuyorsun, net gelirin senin zaten %10 bir kar yapmış oluyor. Bak kafadan %10, 0,5 ile kredi alsan bile Nasıl diyeyim, 5 yıllık plan çerçevesine baktığında bir şey satış karın olmuş oluyor. Anlatabiliyor muyum yani? Şimdi bak bunu burada tut aklında. Şimdi bak böyle çeşitli belgeseller izleyin. Amerikan firmaları bu yöntemle hep Çin'e para transfer yaptı. Çin'in şu anki kendisindeki şişkin dolar rezervi nereden oldu sanıyorsunuz? Gidin Netflix'te orada burada izleyin. Adamlar 100 milyon dolarlarca yaptığı yatırım, gidiyorlar Çin'e. Örnek veriyorum, tarım teçhizat makinesi alacağız diyorlar. Bir bakıyorlar orada bir kulübe var. <laughs> İki tane lastik var, bir tane traktör var. Adam gitmiş orada 300 milyon dolarlık yatırım almış. İçerisinde 50 bin dolarlık bir şey bile yok. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Bak olay nasıl gidiyor. Şimdi bu var olan bir para mı? Bu var olan bir para mı? Bu açıkçası piyasada bir takım bir şeylerin iyi gösterilmesi için şişen, yani o bak diyorsun Amerika büyüyor, bak vergilerimiz büyüyor, şöyle oluyor, böyle oluyor diye gösterilen bir durum. Bak bu sistemin açığından biridir canım arkadaşım, sevgili arkadaşım, tamam mı? Bu bir, bunu bir tarafa at. Yani ben size diyorum ya, şu anki şeyde eğer siz gerçekleri yorumlarsanız zengin olmak gerçekten çok daha kolay bir şey diye. Ya Türkiye, dünyada, Türkiye'de demeyeyim, dünyada her şey o kadar kolpa ki. Bundan birkaç yıl önce anasını satayım The Secret diye bir şey çıkardılar. Neymiş? Sen evrene sürekli mesaj gönder. Akşam oluyor, gidiyorsun. Yanına sigaranı yakıyorsun. Tütün ürününü diyeyim yakıyorsun. Bir kahve yapıyorsun kendine. Kendi kendine düşünürken diyorsun ya ben de bir evlenemedim gitti. Evrene mesaj gönder. Ya benim karşıma güzel birini çıksın. Benim şöyle olsun. Benim böyle olsun. Bak evrene gönderdiği mesajı senin cebindeki Apple'ın bilmem neyin Google'ın vesaire <laughs> duruyor. Sonra diyor ki sana bak bir hafta sonra mesaj çıkıyor. <laughs> Evrene gönderdiği mesajlar karşına senin bilgisayarında çıkıyor, akıllı televizyonda çıkıyor, internetinde çıkıyor. Sen kendini oraya kanalize ediyorsun. Diyorsun ki bak evrene mesaj gönderdim. Bak görüyorsun değil mi? Bunlar bana acaba bir sinyal mi diyorsun? Veya ben çok zengin olmak istiyorum. Allah'ım çok zengin olmak istiyorum. Allah'ım demeyeyim de evren çok zengin olmak istiyorum. Evrene mesajını gönderiyorsun. Senin telefonuna şey geliyor, böyle bir tane güzel sarışın renkli gözlü bir kız anlatıyor. 10 yıl önce 50 dolara Bitcoin alan adam onu şu anda tutsaydı şu anda 1,5 milyon doları olmuştu. <laughs> Sen de diyorsun ki ya diyorsun ben diyorsun bu parayı diyorsun şuraya atayım diyorsun. Gidiyorsun oraya yapıyorsun 3-5 kar ediyorsun dönemi ise diyorsun bak ben evrene mesaj gönderdim <laughs> bana karşılığını veriyor. Her şey kolpa kardeşim, her şey kolpa. Her şey dünya üzerinde yaşadığınız her şey kapitalist sistemin hazırladığı bir durum. En büyük, en büyük kolpalardan biri de nedir? Uzaylı davası. <laughs> Ya burada zaten nasıl diyor ki sana, senin diyor bizim diyor gözlemlenebilir evrenimiz şu. Şurada diyor, örnek veriyorum.
10 milyar ışık yılı uzaklıkta bir tane şey keşfettik. Bir dünya keşfettik. Orada yaşam olabilir. Ya adam sana diyor ki bak, ışık yılını bulsan bile 10 milyar yıl oraya bir yolculuğun olacak, anca gideceksin ki zaten o da belirlenen sürede bizim oradaki var olan bir cismin yansımasını görüyoruz diyor. Yani şu anda orası olmayabilir yani, değil mi? Kendi kendine 10 milyar yıl ışık yılından bahsediyoruz. Bitirmiş, tüketmiş de olabilir. Biz sadece onun o zamanki durumunu gözlemliyor olabiliriz. Ancak ve ancak bakın oradaki bir evrenin şeyinde de buraya ancak şöyle bir şey olabilir. Buraya 10 milyar demeyelim de diyelim ki 25 milyon ışık yılı uzaklıkta. Adam buraya gelmiştir, sonda göndermiştir. Bak bundan birkaç yıl önce, bir yıl önce mi ne bir şey çıktı. Oumuamua diye böyle bir şey geldi dediler, keşfettik ama onun 10 gün sonrasında onun bizim bir şeyin uğradığını keşfettik. Oradaki adam şunu yapmıyor. Ya oradaki akıllı varlık belki şunu yapmıştır. Yani biz zaten ne kadar teknolojimi ilerletsek, gözlemlesek de biz ancak onun varlığını çok sonradan haberdar oluyoruz. Biz oradaki güneş sistemine çeşitli sondalar atalım. Bari bu sondanın bize gelmesi 10 yıl sürsün. 10 yıl sonraki neslimiz bizim oralarda bir yaşam olduğunu gözlemlesin tarzı bir şey yaparsa ki ancak biz nasıl diyeyim, oradaki güneş sistemi içerisindeki aktif olarak bir canlılığı keşfedebiliriz ki onda da ancak o gönderdiğimiz cisim 10 milyon yılda tüm oradaki sistemi tarayacak, taradıktan sonra tekrar bize gelecek. Yani 5 yıl tarasa, 5 yıl bize dönmesi olsa, değil mi? O kadar hani ışık hızının ötesindeki bir şey yapacağız ki onlar bile fark etmeyecek. Biz ancak daha sonra bir 5 milyon yıl ışık yılı süresinde de oraya tekrardan bir canlımızı göndereceğiz, değil mi? Yaptığımızda ki gönderdiğimiz canlı bile o nasıl diyeyim var olan yolculukta kendini üretecek, nesilden nesile devam ettirecek ki ancak birkaç nesil oraya böyle gidecek. Yani bu tarz şeylerde bir işlem olabilir ki bunda da bunları göz alıp da o tipteki bir ziyaretleri gerçekleştireceğini sanmıyorum desem yalan olur. Yani gene yapıyorlardır ama bak bizden çok daha gelişmiş uygarlık seviyesinden bahsediyorum. Diğer türlü normalde bir cisminin parçalara ayrılıp oraya şey olması, bu olması yok. Yani nasıl diyeyim? Yaratılışa aykırı bir şey arkadaşım. Yani yaratılışa aykırı bir şey diye tahmin ediyorum ben. Yani bilmediğimiz bir şey varsa bile nasıl diyeyim bulunamaz. <laughs> Öyle diyeyim. En fazla buralara gen atarlar. O gen kendi içerisinde ürer gider diye tahmin ediyorum. Şimdi bunu da söylememdeki neden o kolpa diyorum ya, bak bunu ne olarak önümüze sunuyor?
Medyasal yani Hollywood olarak önümüze sunuyor arkadaşım yani. Buradaki elde ettiği bir kazanç sisteminde yok E.T.'ler, yok Marvel'lar, yok Örümcek Adamlar, yok Superman'ler, görüyorsunuz değil mi? Var olmayan bir şey var. Sürekli canlı tutuluyor. Yok dünyanın sonu, dünyaların savaşı falan ama sürekli onun üzerinden bir kapitalist prim sistemi var ki onlar da sürekli olarak şey yapıyor. Nasıl diyeyim, bir kazanç elde ediyor. Görüyorsunuz değil mi? Bak The Secret olayını oraya bağlayın. Bu <laughs> uzaylılar meselesini oraya bağlayın arkadaşım yani. Şu dünyada yaşadığımız her şey kolpa. Bak sizin insan beyni aslında o kadar muazzam yaratılmış ki arkadaşlar. Yani o kadar muazzam yaratılmış ki ama siz bunu başkalarının emrinde çalıştırırsanız sevgili arkadaşım, başkalarının emrinde zihninizi çalıştırırsanız kendi kalıplarınızın dışına çıkamazsınız. Kendi kalıplarınızın dışına çıkamaz iseniz ne olur? Kendi kalıplarınız neticesinde yaşarsınız, ölürsünüz. Abi bu dünyaya sen şu an kendi bilinçli hafızamıza baktığında bir defa gelmişsin. Ya sen niye yokluk içinde yaşıyorsun? Sen niye kısıtlı fikirler içinde yaşıyorsun? Sen bir gün şu gözlüklerini, önündeki perdeleri kaldır. Hayata çok daha farklı açıdan, çok daha farklı pencerelerden bak. Dünyada zengin olmak da çok kolay arkadaşım. Yeni şeyleri gözlemlemek de. Bak bakış açını bir değiştirsen var ya, hayat senin karşına o kadar güzel şeyler çıkaracak ki bunun şu anda farkında değilsin. Bunu kendinde ne kadar erken keşfedersen o kadar bundan sonraki hayatın mutluluk içinde geçer. Her saniyesini, her anını daha da keyifli bir şekilde yaşarsın. Benim size söylemek istediklerim bunlar arkadaşım. Bu söylediklerim çerçevesinde dünyaya bir de bu açıdan bakarsanız çok daha güzel şeyler hissedeceğinizi, göreceğinizi düşünüyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.